Merhabalar. Bugün DEPAR programı ile alakalı bir bilgilendirme yapacağız. Bu program Bilgitepe'ye has uygulanan ve öğrencilerin öğrenme sürecinin tamamlanması ve sınava en hazır hale gelmeleriyle alakalı çok gerekli ve yararlı bir programdır. Bununla ilgili çeşitli bilgilendirmelerde ve değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. DEPAR programı üniversite hazırlık sınavının istenilen ölçüde iyi geçmesiyle alakalı yapılan çalışmaların en son aşamadaki hali. Üniversite hazırlık sınav aşaması birkaç türlü çalışma düzeninden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi bilgileri öğrenme, öğrencinin sınavda çıkacak olan konularla alakalı bilgi seviyesini artırma ve bu konularla ilgili çıkacak olan soruları çözebilme becerisini geliştirmekle ilgili. Bu çok önemli ve uzun bir aşama. Sonrasında da öğrendikleri bilgileri sınava aktarma, sınav süreci içerisindeki en sağlıklı bilgi aktarım seviyesini sınavın neticesinde gözükecek şekilde sınav zamanını güzel değerlendirmekle ilgili bir sürecimiz var. Bu sürecin daha sağlıklı olabilmesi için öğrenci bilgilerini tamamlayıp konu eksiklerini giderdikten sonra geriye dönük tekrar etmesi, unuttuğu kısımları hatırlaması, sınava hazırlık süreci içerisinde daha hızlı bir şekilde sorulara tepki verebilme, soruları tanıyabilme, konuların birbiriyle bağlantısını kurabilmesi ve bu bağlantının tamamen kişisel olarak kendi eksiğinin giderecek şekilde ve o kapasitesinin de sınava yansımasıyla alakalı en hazır hale gelmesiyle ilgili uygulanan bir program. Buradaki süreçte temelde şuna ihtiyaç olduğunu hissettik. Öğrenim aşamasında her öğrencinin grup bazında öğrenim noktaları değişebiliyor. Biz konuları yalın halde öğrencilerin öğrenmesiyle ilgili sınıfta baştan alıp anlatıyor ve çocukların öğrenim aşamalarında bu konuları pekiştirmelerini sağlıyoruz. Fakat öğrenim aşaması bittiği zaman hangi öğrencinin hangi konuyu ne kadar öğrendiği, ne kadarını unuttuğu, ne kadarına ihtiyaç olarak, ne kadarına tekrar ihtiyacı olarak karşısına çıkacağını kişisel olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü konular bittikten sonra öğrencinin tekrar aşaması ve sınava hazırlık sürecindeki en maksimum seviye gelmesi noktasındaki zaman dilimi tamamen ferdi olarak ortaya çıkıyor. Bundan dolayı programı ve grupları ortadan kaldırıp kişisel olarak her öğrencinin sınav zamanına en hazır hale gelmesiyle ilgili zaman diliminin yönetimini kendi yapısına, kendi öğrendiklerine ya da öğrenemediklerine göre, kendi sınav hızına göre ortaya çıkması çok gerekli bir nokta oluşturuyor.
Bu noktanın gerekliliğiyle beraber öğrenci kendi kapasitesini yansıtabilecek bir noktaya geliyor. Yani konular bittikten sonra hala grupsal bazda ve sınıfsal bazda programın devam etmesi aslında öğrenciler için çok önemli vaktin kaybolmasına sebep oluyor. Öğrenci bu programda tamamen kişisel olarak kendi eksikleriyle ilgili bir çalışma yaptığından dolayı asla bir başka arkadaşının bilmediği konuyu dinlemek zorunda kalmıyor. Tamamen kendi eksik konularla ilgili çalışma yapıyor. Kendi zayıf kaldığı branştaki derslerin branş denemelerine daha fazla giriyor. Daha fazla sayıda normal deneme oluyor. Bundan dolayı herkes kendi eksiğine yoğunlaştığı için zamanını tamamen kendi eksiğine göre giderecek şekilde organize ettiğinden dolayı kişisel olarak çok hızlı ilerlemesine sebep olabiliyor. Bu da otomatikman her öğrencinin evet ben kendimle alakalı çalışma yapıyorum, bir başkası için bildiğim bir konuyu dinleyerek zaman kaybına sebep olan bir çalışmanın içerisinde değilim noktası gibi bir psikolojik olarak da rahatlama meydana getiriyor. Dolayısıyla öğrencinin kendi kişisel eksiklerini gidermesi ve bu giderme noktasındaki sınava aktarması ve psikolojik olarak hazır olduğunu hissetmesi anlamında çok çok gerekli ve faydalı bir çalışma olarak karşımıza çıkmaktadır. Buradaki hedef noktamız öğrencimizin sınav zamanının hemen öncesinde konuları bilme, bildiklerini tekrar etme, tekrar ettiklerinin başka konularla bağlantısını kurma, yeteri kadar soru çözdüğünü, yeteri kadar sınav yaptığını, sınavın öncesinde yeteri kadar tecrübe sahip olduğunu ve artık kendisinin hakikaten sınava gitmenin hemen öncesindeki olabilecek en iyi hazırlık yaptığını, hazırlığını gerçekleştirdiğini düşünmesini sağlamak. Böyle olmuş olması öğrencinin o zaman yönetiminin gerçekten hem akademik olarak çok iyi geçmesine sebep olup sınavda iyi bir akademik sonuç vermesine sebep oluyor. Hem de psikolojik olarak öğrencinin daha rahat sınava girmesinden dolayı sınav yönetiminin ve zamanın daha rentable ve sağlıklı kullanmasından dolayı bilgilerinin daha iyi bir şekilde sınavda karşımıza çıkıp sonuçlara yansımasına neden olmaktadır. Öncesindeki süreçte konuları öğrendikten sonra öğrencilerimiz hangi konularda eksiklerini, noksanlıklarını ve bilmediklerini tespit edip kendi ihtiyaçlarının doğrultusunda tekrar etmesi, kendi branştaki geri kaldığı ya da daha yavaş yaptığı dersin üzerine yönelmesi, o branştaki öğretmenleriyle daha fazla buluşması, o branştaki sorularını daha fazla sorarak pekiştirmesi, bu öncesindeki çalışmanın sınavın hemen öncesindeki bu çalışmanın sınava çok fazla katkı sağladığını çocuk görüyor. Dolayısıyla bu çalışmanın neticesinde de öğrenci baştaki DEPAR programının öncesindeki ile sonrasındaki arasında aslında bildiklerinin harmanlanması ve sınava yansıması noktasındaki olabilecek en maksimum kapasiteye ulaşmış oluyor. DEPAR programıyla da iz bırakmaya devam ediyoruz. Bilgitepe kazandırır.